Merhaba arkadaşlar, Çukur hayranlarını şoke eden bir fragman geldi. Cumali diziye veda mı edecek, veda mı ediyor acaba yüz beşinci bölümdeki yeni fragman ile? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Show T V'de ekrana gelen Çukur dizisinin yüz beşinci bölümde yeni fragmanı yayınlandı. Çukur'da Çağatay Erdenet mahallenin tapularını geri vermek için Cumali'ye şok bir teklif yapıyor. Çağatay tapuları yarın akşam kardeşine vereceğiz. Ama siz öldükten sonra sözleri karşısında Cumali zor durumda kalıyor. Çukur'un otuz Kasım Pazartesi ekrana gelecek olan dördüncü sezon on üçüncü yeni bölümde çarpıcı bir fragman yayınlandı. Cumali'nin Çağatay'ın karşısına çıktığı tanıtımda Çağatay, Çukur'un tapularını ancak Cumali öldüğünde kardeşine vereceğini söyleyerek herkesi şok etti. Çağatay Erdenet'in tapuları almaya mı geldiniz? Bunları size vermeyeceğim ama söz veriyorum yarın akşam kardeşinize vereceğim. Siz öldükten sonra şimdi gidin sevdiklerinizi bir akşam yemeği yiyin. Güzel vakit geçirin. Cumali Bey cehennemde görüşürüz sözleri dikkat çekti. Cumali'den ailesine duygusal veda da vardı. Kardeşi Yamaç ile barışan Cumali ise ailesiyle birlikte son defa yemek yiyor. Cumali, Selim ve Yamaç'a birbirinize iyi bakacaksınız. Anlaştık mı aslan parçaları nasihatında bulunuyor. Cumali'nin vedayı andıran hareketleri dikkat çekerken akıllara Çağatay Cumali'nin sonunu getirecek mi sorusuna da geliyor tabii ki. Peki Cumali yeni bölümde, e, Çukur'un yeni bölümünde neler olacak? Cumali'yi büyük bir çıkmaza sokan Çağatay, Cengiz ve Ogeday'ın büyük bir darbe indirme üzereyken Yamaç'ın oyununa gelecek. Yamaç ve Cumali İdris'in ölümü üzerine ilk defa gerçek bir yüzleşme yaşayacak. Yamaç Cumali'nin Çağatay'a kaptırdığı tapuları öğrendiğinde harekete geçip sürpriz bir isimle işbirliği yapacak. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Cumali filmden ayrılmalı mı, gitmeli mi veya gitmemeli mi? Yorumlarda belirtiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.